Herkese merhaba. Sıra yarattığımız markamızı taçlandırmaya geldi, değil mi? Ne diyeceğimi düşününce ilk olarak yöneticilik döneminde ne kadar şanslı olduğum geldi aklıma. İşini bilen bir hemşire ekibi, işbirliğini seven bir teknisyen ekibi, sabırlı ve güler yüzlü bir sekreter ekibi, kaliteli bir kalite ekibi, uyumlu bir yardımcı personel ekibi bulmak büyük bir şanstır sanırım. Akreditasyon ancak çalışanlar mutlu ve güvenli ise konuşmaya başlanabilecek bir konudur. Haftalarca erkenden geldim kan almaya, yani giriş kapımıza, ilk izlenim mekanımıza. Bir kenarda oturup izledim, hastaları dinledim. Anladım ki hemşire arkadaşlarımın çalışma ortamlarının ışıklandırılması, sayıları, temiz havalandırma, oturacakları koltukların kalitesi, gerektiğinde ağlayabilecekleri kapalı, kapalı bir mekan idi akreditasyon. Ya da akreditasyon, teknisyen arkadaşlarım için sağlıklı bir nöbet odası, sessiz bir çalışma ortamı, havalandırmalı, çiş kokmayan bir laboratuvar, kadın çalışanlar için fazladan tuvalet, sosyal odada bir lavabo, kapısı ortak koridora açılan bir kimyasal duş, kontamine oda, temiz oda ayrılmış laboratuvar ortamları, örnekleri problemsiz taşımaları için tekerlekli arabalarıydı. Ya da akreditasyon, sekreter arkadaşlarım için iş akışlarının akıllıca belirlenip izlenmesi, oturdukları koltuklar, sağlıklı bir ışıklandırma ve havalandırma, hastalar ile konuşmalarında korunmaları için uygun ve şık cam engeller, kişisel eşyaları için kilitli dolaplarıydı. Kalitesi arttırılmış bir kalite odasına depo değil de büro şeklini vermekte akreditasyon. Ya da yardımcı personel arkadaşlarım için uzun uzun düşünülerek belirlenmiş sağlıklı iş akışları, uygun taşıma kapları, uygun giysiler, ezilmeden çalışabilecekleri bir sosyal ortamdı. Laboratuvarlar içinde 5 ayrı havalandırma sistemi olduğunu öğrenmek, sağlıklı bir kimyasal hazırlık odası kurmak, laboratuvarların kimyasal madde kokmasını engellemek eğlenceliydi. Yangın tatbikatı ise muhteşem oldu. Her bayramda ve tatil günlerinde nöbet ekiplerinden sevgiyle ikram edilen sade Türk kahveleri muhteşemdi. Asistanlarımız yeni nöbet odalarını kullanmaya başlarken gözlerindeki pırıltılar muhteşemdi. Bayramları, yılbaşıları birlikte paylaşmak samimiydi. Eskilerin yenilere hitap etmesi muhteşemdi. Asıl muhteşem olan ise geri bildirimleriydi. Herkes derdini, istediğini açıkça yüzüme söyledi. Bazen bir kahve içerken, bazen laboratuvarda burnundan ter damlarken, bazen karşılıklı kurabiye yerken. Herkesi büyük bir keyifle dinledim. Herkesten bir şeyler öğrendim. Meslektaşlarım Murat Örmen, Alpay Özbek, Tona İnceboz ve Pınar Akan'a da ayrıca teşekkür ederim. Çok çikolataları yedim.
Yönetim odasını paylaşmak çok keyifliydi. Geri bildirimlere göre emzirme, alt değiştirme odası yapmak, engellileri hatırlamak, hastalarına ve yakınlarına insanca bekleme ve işlerini keyifle görebilecekleri bir ortamı yaratmak, bunları günlerce düşünmek, tartışmak, tahtamıza beraberce ortak iş planları hazırlamak, çalışanına özel cam kapıların ardında ülkemiz için örnek ve kaliteli bir laboratuvarcılık yaratmak keyifliydi. Aidiyet duygumuz ile paralel kar ve verimliliğimiz de anlamlı oranlarda arttı. Çok eğlendiğimizi hatırlıyorum. Sanırım yöneticiliğimde çok şanslıydım. Ben de bu hastanenin laboratuvarlarında öğrendim mesleğimi. Teknisyen arkadaşların çoğu ile birlikte büyüdük, bilirler. Onların derdi benim de derdimdi aslında. Konuşa konuşa bulduk kalıcı çözümleri. Ceplerimizden çıkarttık sakladığımız özlemlerimizi, hayallerimizi. Yaptığımız her değişiklik, her yenilik hiç kimseye yabancı veya gereksiz gelmedi, batmadı. Yıllardır bugünkü ortamlarda, böyle koşullarda böyle iş yapılıyormuş duygusu yaşandı. Öyle ya, akreditasyon hepimizin işine yarayacaksa gelmeliydi. Hepimizin derdine çare olacaksa gelmeliydi. Öyle de geldi sanırım. Ama bence bizim için geldi. Bizim için devam edecek. Biz istersek devam edecek. Neler başardık birlikte, değil mi? Elde ettiklerimizi koruyalım derim. Yöneticilik sürecimde bana inandığınız ve destek olduğunuz için hepinize bir kez daha teşekkür ederim.